Merhaba arkadaşlar. Bugün Lifechek stick cihazlarımızın duyarlılık testini yapacağız. İki cihazım var. Toplam 4 test yapacağım. Arada bakalım birbirine yakın sonuçlar verecekler mi? Seri ölçümde aynı sonuçlar çıkacak mı görelim. 118, 115 birinci ölçüm. İki cihaz birbirine yakın. Şimdi hemen ikinci ölçümleri alacağım. Evet, alttaki cihaz aynı sonucu verdi neredeyse. Bu biraz yükseldi sanki. Evet, yine neredeyse aynı sonuçları alıyoruz. Evet, bazen biraz şaşırabiliyor. Ama ortalama ilk 3 ölçümde gayet iyiydi. Tabii yine dikkat etmekte fayda var. Cihaz doğruluk testlerinde daha sonra bir sağlık kuruluşunda yapacağım. Takipte kalın.